Çeşitli nedenlerle başlayan küçük yangınlar hızla büyümekte, pek çok evi içerisine alarak
Altyapısından çok daha kolay. Daha zor olan internet.
Küçük ve büyükbaş hayvan teleflerinin yanı sıra ekonomik ve sosyal kayıplara uğratarak geçim kaynaklarını yok etmektedir.
Çalıştayda alınan toplam 27 karar ve 81 eylem önerisinde Kastamonu Valiliği'nin yetkisi içerisinde kalanlarla ilgili olarak yarından itibaren ilk fırsatta bu önerileri, bu kararları hayata geçirmek için ilçe kaymakamlarımızla birlikte, yerel yönetimlerle, belediye başkanlarımız, muhtarlarımız ve kamu kurum kuruluşlarımızla birlikte elimizden gelen bütün gayreti göstererek hızlı bir şekilde aksiyon alacağımızı ifade etmek isterim.
Veya bir iki istisna o çok şükür ama yer
Son yıllardaki iklim değişikliğinin olumsuz etkileriyle beraber ihmal, dikkatsizlik ve kasıt gibi insan kaynaklı nedenlerle ortaya çıkan köy yangınları geçmişte olduğu gibi günümüzde de can kayıplarının yanı sıra ekonomik, fiziksel ve kültürel kayıplara neden olmaktadır. Bitki örtüsüne bağlı ahşap yapılaşmanın yoğun olduğu bölgelerde çeşitli nedenlerle başlayan küçük yangınlar hızla büyümekte, pek çok evi içerisine alarak köy ve orman yangınlarına dönüşmektedir. Küçük ve büyükbaş hayvan teleflerinin yanı sıra tarım alanlarını da tahrip eden köy yangınları bölge halkını ekonomik ve sosyal kayıplara uğratarak geçim kaynaklarını yok etmektedir. Köy Yangınları Eylem Planı ve Köy Yangınları Önleme Master Planı'nın hayata geçirilmesi amacıyla düzenlenen Köy Yangınları Ulusal Çalıştayı 3-4 Ekim 2024 tarihlerinde Kastamonu Üniversitesi ve Kastamonu İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'nün ev sahipliğinde 17 akademisyen, 83 kamu kurum kuruluş temsilcisi, 7 sivil toplum kuruluşu temsilcisi, 1 meslek odası temsilcisi, 4 özel sektör temsilcisi ve 2 basın temsilcisi olmak üzere toplam 114 alanında uzman katılımcının iştirakıyla toplanmıştır. Köy yangınlarında 1700'ün üzerinde köy evimiz zarar görmüş.